Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine İsmail Karagöz abinin oradayız.
Bile burada yatar ha.
Ee, güzel bir Arap yavru başlamış.
Zaten öyle yapıyor.
Yeni yeni üç dört metrelere indirmeye başlamış.
Tamam işte.
Ee, davet edildik. Davet edilmişken de kuşumuzu saldık havaya.
Birol Bey ne istiyorsa onu ver.
Çekebildiğim kadar seferini çekip sizlerle paylaşacağım. Misafirler var.
Bana iyi bak, orana orana orana.
Kuşumuz havada kanat ısıtıyor. Mardinli Birol abimizin hediye ettiği bir yavru İsmail abiye.
Konuşuyor vallahi. Birol uyutturuyor. Birol seni uyutturuyor lan.
Birol abinin kuşlardan.
Birol abimin kuşu değil.
Yaparım.
Seni de meşhur edecek kapı.
Birol abi. Ee, şimdi yayını tekrar aldım.
Efendim Caner'im.
Ee, bu yavru senin İsmail abiye hediye ettiğin bir yavru.
Evet.
Senin kuşlardan. Yeni yeni alçalttığını söyledim, doğru mu?
Öyle dedi İsmail, geldik. dört beş metreden alıyormuş.
Aynen aynen ben de öyle söyledim abi. Bakalım arkadaşlar, çekebildiğim kadar çalışmalarını çekip paylaşacağım altına kuş açtığımız zaman. Görüşürüz. Arkadaşlar yakında Ali abiyi ziyarete gideceğiz. Onda da bir çekim yapacağız inşallah. Ali abi e, hazır kuşun olduğunda bir çekim bir çekim de senin orada yapalım abi.
En kısa bir zamanda Allah nasip ederse çekerim. En kısa bir zamanda.
Yusuf'un bir kalkış getirdi de gördün mü?
Zaten e,
Savaşa, savaştan çıkmış kalkış.
İsmail abi YouTube'da belli bir yere geldi.
Ömrüm beyazını hayatımda ilk defa görmedim. Öyle kalkış.
En güzel YouTube'da İsmail abinin videosu şu anda. İyi gidiyor izlenmesi. İsmail abi e, o beyazımızı da bir görebilir miyiz abi?
Görebilirsin kardeş.
Şöyle yerde elinde bir gösterirsen abi, merak ediyorlar. Arkadaşlar onu da bir göstermiş olalım.
Gel.
Meşhur beyazımız arkadaşlar, şimdi
Meşhur beyazımız yumurtada yatıyor.
görelim abi. Hiç şey yapma, ben direkt oradan bakayım.
Ha, burada burada yumurtada yatıyor.
Altta mı?
Burada. Burada burada.
Evet arkadaşlar, meşhur videosu olan beyazımız bu. Erkeği de şu mu abi?
Evet. O da kardeşi.
Abi e, biliyorsun beyaz e, rağbette e, bunun yavrularından sahiplenmek isteyen arkadaşlar çok oldu.
Bayağı
Yavrularından sahiplenme şansları olur mu e, izleyen abiler, kardeşlerin?
şu an şu anda yok kardeş. Daha ilk yumurtaları kuşun.
Evet.
Yavrularını da uçurmadan e, hiç kimseye vermeyi düşünmüyorum. Çünkü görmeden vermem.
Yani şey için söylüyorsun sen, biz görelim, iyisini verelim.
Tabii. Tabii canım. Yani insanları kandırmaya gerek yok.
Mahcup etmesin bizi. Evet. Helal olsun abi sana.
Arkadaşlar bakın İsmail abim iş üstüyle burada e,
Çift verdim yumurtayı, Allah nasip ederse.
işi bıraktı, direkt kuşlara geldi. Kuşlarından maşallah İsmail abi. Burada damızlık kümes herhalde abi.
Damızlık kümesi.
Hani burası şey mi abi? E, yavruluğu güzel geçip e, ekeliğe hak kazanan kuşlar burada yumurta yavru görüyor.
Evet evet. Evet.
Tekrar ekelikte uçuyor.
Aynen. Tabii canım. Yani şu dumanlı ekelikte uçacak.
Güzel abi. Bu dumanlı yavru şey mi abi? Ee, hani beyazdan sonra bir dumanlı yavru güzel başlıyor demiştin, o kuş mu?
Dumanlıların yavru. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bu kuşumuz da çok güzel.
Tüye girdi. Kestim kanatlarını.
Evet.
Babası da şu dumanlı.
Baba da dumanlı erkek.
Anası da içeride.
Maşallah abi kuşlar güzel. Arkadaşlar bakın kocaman bir kümes. Toplasan içeride on tane kuş.
On kuş var zaten.
Bazı arkadaşlarımız ne yapıyor biliyor musun abi? Ben bunu hani onları şey yapmak için söylemiyorum ama böyle bir kümese elli tane kuş koyuyorlar.
Yok abi. Daha burada e, bir çift fazla var.
Ondan sonra hayvanlar üst üste, ondan sonra hayvanlardan performans bekliyorlar. Havalandırma sistemi
Burada camlar var burada.
yok, onun için demedim. Bu kümeste bu kuş, bakın İsmail abim bir, bir çifte fazla diyor. Yani.
Beş, beş çift var burada. Şu anda bir çifti fazla.
Evet. Abi bu bozdumanlı kirli takkalı
Bozdumanlı kirli takkalı e, şu kirli takkalının eşi.
nedir abi? Neyin nesidir?
Bunlar e, bizim yeğenim Murat'ın e, en iyi kuşlarından, Murat Fidan'ın bunlar
Murat Fidan abinin. Evet. O maşallah dişi çok güzel abi.
en iyi kuşlarından bir tanesi yani.
Murat abiyle teyze çocuklarıydınız.
Evet.
Akrabasınız. Evet. Abi istersen altına kuş bırakabilirsin.
Bunları çıkarayım. Hem yayılsın.
Altına kuşları bıraktık.
Şimdi yemiş abi bu kadar.
Abi zaten karpuzlara ben dedim değil mi? Karpuzlar iyi değil dedim.
Aynen.
Çünkü vurduğundan ses gelmiyor.
Karpuz var ya, görüntüsünden belli ediyor yediğini abi.
Gel. Takkalı sen içeri yumurta yapıyorsun.
Karpuzu geçmiyordu. Şu karpuzda on numara karpuz vardı. Ahmet'e deseydi sağda. Kavaksız yerde çok güzel oyun yapıyordu. Çok takla var ama ha.
Ay maşallah.
Aferin be.
on dört takla yaptı. Daha ne yapsın?
Kaç takla?
on dört. Daha ne yapsın?
Hani Nuri'gil bir yere gitmişler rahmetli. <laughs> Adam. Ben ölmüş ölmüş de.
Kuşu bir atmış.
İşte ne yapacak ha?
Ne yapayım?
Ne
Ne yapayım?
Evet.
O sen orada.
Oo, oo.
Maşallah.
Hoş geldin. O nereye gidiyor?
O dolaşır gelir.
Tamam olur. Geri kalalım.
kırk tane falan var.
Çek çek.
Aferin be.
Bu sefer iyi oldu. En güzel seferi bu oldu. Değil mi?
Daha, daha yeni kardeş lan.
Aynen aynen. Güzel bak, e, dört metreye kadar indi. Daha güzel fışkırdı. Arkadaşlar sizi tebrik ediyorum.
Ben sana dedim ya telefonda dört beş metre.
Bu da şey yapmaya çalışıyor. Şundan yapıyor.
Güzel güzel, fena değil abi. Yeni yeni e,
İsmail evet kanatlarını çıkıyor kardeş.
alçalmaya başlıyor.
Sen, sen yalan konuşacak adam değilsin kocaman.
Antrenman yok.
Abi tecrübeyle olur. Bir anda olmaz o.
Bizde antrenman.
Aynen abi. Geldi geldi canım.
Geldi geldi Caner.
Aldı. Bu sefer tabanlı bak. Yapma şu dönme işini ya.
Kuş duydu herhalde. Burada baktım.
Hemen hemen gidiyor.
Aferin.
İyi iyi. Neler yapacaksın bakalım.
Aferin be. Biraz yukarıdan aldı ama arkadaşlar çok güzel kaçtı. Abi
Uçağı da çekeydin kardeş.
uçağı kadraj almıyor. Arkamdan geçiyor ya abi, göremedim.
Oo.
Ee, evet arkadaşlar, uçan kuşlarımızın anne baba dişi Mardinli Birol abinin, erkek İsmail Karagöz abimin, ikisinin ortak çalışması. <clears throat> Yeni başlayan bir yavru, güzel. Bol takla var kuşlarınızda.
Evet.
Güzel inşallah e, bu alçalttığı zaman daha güzel olur.
İnşallah.
Biraz e, taklayla mücadele ediyor ama takla var. Yine geldi herhalde.
Takla var var. Bak kuş geliyor Caner, dönecek bak.
Abi e, paylaşmak güzeldir.
Bunlar da beyazların kardeşi bak.
Bunlar mı? Oo maşallah, bunlar da meşhur beyazımızın, beyaz perçemli dişimizin burada uçan. Bunun kardeşleriymiş. Bunlar şey mi abi? Murat abiden mi geldi?
Evet.
Dişili erkekli mi abi bunlar?
Dişil erkekli.
Altı üst mü yoksa aynı yuva mı bunlar?
Aynı yuva kardeş bunlar.
Evet. Bunları uçurmayacaksın herhalde.
Uçurdum, taklayı çevirttirdim.
Bunlara.
Eke uçur, uçuracağım.
Ha, evet.
Kestim.
Maşallah maşallah. Şu aynı e, öndeki uçan dişinin kopyası.
Uçan dişinin kopyası. Öbürü de erkeğin kopyası.
Evet.
Erkekleri bıyıklı, dişileri perçemli.
Evet.
Duramadı pek gelir. O erkek kızlıklar çıkıyor.
Bir direkt atma şansın yok.
Evet, kuşların anne baba çıktı.
Abi vallahi yok abi. Olsa niye atmayın? Ama
Nereye gitti abi?
Aferin.
Geldi.
Aldı abi.
Geçin bulamıyor.
Yavaş adam haber. O şeyi ne yaptım ya?
İnmedi ya.
Lan anam atmaca lan geldi lan. Lan atmaca lan.
At.
Alıcı lan
Arkadaş.
Nerede la o şerefsiz?
hem de. Alıcı lan.
Vallahi alıyordu ya.
Alıcı lan. Bizi görmüyordu kuş.
Atmaca daldı kuşa da.
Vallahi kuşun arkasına geldi.
Aldıydı.
He.
Ha burada.
Neyse tamam ben şey yaparım.
Ha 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 gidiyor bak.
Dur la dur.
A- aldıydı lan kuş bizi gördü de.
Oldu hadi.
Oo arkadaşlar kuşu atmaca alıyordu. Hayvan tam oyuna gelirken arkasından yanaştı ama tutamadı.
Hava arkasından çık nasıl geliyor lan vay şerefsiz vay ya.
Gerdanı beyaz ya.
Serkenen zannettim ben de.
Lan ne kerkenezi lan gerdanı beyaz kılıç kanatla.
Yavru.
Ne gördüm kocaman la.
Yavru.
Kılıç kanatla.
Kuş korktu inecek. Gel oğlum gel.
La tüfek burada olaydı vurduk la onu.
Bekle içeride.
Aferin.
E şuraya koysaydın hiç şansı yoktu la.
Allah.
Aferin aferin.
Atmaca bile korkutmamış bakın.
Arkada.
Kuş inecek inecek.
Vallahi bizim bağ bağırmamızdan gitti abi. Gel oğlum. Abi. Lan ne çok buz gelmiş var diyor.
Arkadaşlar kuş inişe geçti artık.
Ne böyle?
Araba geçmişti.
Bak böyle. İnişi minişi de şöyle. İsmail elli bini tamamladı. otuz beşin üzerine bir on beş daha basarlar. Kullanlar.
Aferin. Arkadaşlar
Güle güle besleyin.
Güle güle besle İsmail.
Sağ ol kardeş. Güle güle uçun kardeşim.
kuşumuz inmiştir. Atmacadan da kıl payı yırttı.
Yok öbür devlet zaten dışarıya gidiyor.
Yok içeride.
Ustalar sizi tebrik ediyorum. Yavru e, güzel. İyice alçalttığı zaman bir olursam e, tebrik ediyorum. Güzel eşleşme.
İsmail'i tebrik et.
Onu da ettim canım.
Tamam.
Güzel eşleşme yapmışsınız. E, ama atmaca alıyordu abi.
İnşallah iyi olur da seyrederiz. Alırsa yapacak bir şey yok.
Evet son, son anda kurtardı.
Son anda arkasından tam ben de senin çığlığına kalktım Ali abi.
Zaten ben bağırdım diye atmaca bıraktı. Atmaca.
Vallahi bıraktı. Kuşu atlamıştı.
Hmm.
Çekti mi bilmiyorum o şeyini de.
Biz bağırınca atmaca atmaca deyince kuşun arkasından şey yaptı.
Aynen. Abi kuş güzel. E, İnşallah e, kuyruğunu doldurduğu zaman daha da güzel.
İnşallah.
Altı da çok güzel.
Tamam.
Aleykümselam abi. İnşallah e, iyice çöktüğünde yine geliriz. Kapı bizim kapımız.
Kuş uçurma geç oldu İsmail.
Dur lan bu iner zaten ya.
Kapı bizim kapımız. İsmail abi e, söylemek istediğin şey var mı arkadaşlara?
Sigarayı ağzından bir çıkar.
Sağ olsunlar.
Yine güzel bir eşleşim yapmışız abi.
Teşekkür ederim. Hı.
Alçalttığı zaman inşallah
İsmail güzel
İnşallah.
e, gene gelip çekim yaparız.
Bir de bozma duralım.
Kuş güzel.
Biz heyecan yapıyoruz.
Abi bir saniye e, bu yayını bitireyim.
Ne yapacağımızı şaşırıyoruz.
Arkadaşlar İsmail abi bir kuş daha uçuracak ama bizim vaktimiz yok. Onu çekmeyeceğim. E, bir iki seferini görüp gideceğiz. Abiler söylemek istediğiniz,
Teşekkür ederiz. Herkese hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.